Ulan Harun, ulan Harun. Sen ne yapıyorsun ya? Ne yapıyorsun?
Ne diyorsun lan?
Sakal bıyık çizmişsin bana.
Nasıl ya?
Evet ben de gördüm. Hangi arkadaş çizdiyse ellerine sağlık. Gerçekten çok sanatsal bir çalışma olmuş ha.
Ben biliyorum kimin çizdiğini. Sen çizdin.
La oğlum salak salak konuşma lan. Beni de kendine bulaştırma gerizekalı. Eda, arkadaşı bir tuvalete götür de elini yüzünü yıka. Şuna bak ağlayacak.
Yeter Harun ya, yeter artık. Sen mi yaptın bunu?
O yaptı tabii. Kim yapacak başka?
La oğlum beni sinirlendirme lan. Ben yapacak olsam alırım kalemi, ağzını burnunu iyice bir çizerim ha. Gerçekten çizerim ama. Abi. Abi. Dün gece cinayet işlendi.
İyi.
İyi.
Çık dışarı.
Tamam.
Amirim, gece cesedi bulunan kız. Kimliği tespit edildi, adı Gülün Taşçı. Üniversite öğrencisiymiş.
Boşta kim var?
Selim var bir tek. Akbaba ile Hayalet Adli Tıp'ta, Harun da sorguda hala.
İyi. Dosyayı Selim'e ver.
Emredersiniz.
Abi şu dosya imzalanacakmış da.
Amirim o zaman Selim'e veriyorum ben bu dosyayı.
Ne dosyası ya?
Dün akşam cesedi bulunan kız yok mu Gülün Taşçı?
Sen ver onu bana ya. O afiş güzeli ne anlar Allah aşkına cinayetten minayetten? Abi ben aldım. Gülün Taşçı ha. Bunun ailesine haber verildi mi?
Babası kayıp bildiriminde bulunmuş zaten. Cesedi teşhis etmeye hastaneye gidiyor. Hayaletli Akbaba orada.
Bu kadar mı? Başka bir şey yok mu ya bu kız hakkında?
Dur bir dakika, buluruz şimdi.
Nereden buluruz ya?
İnternette ha.
Sen ne yapıyorsun ya? Böyle özel sitelere mi giriyorsun iş yerinde?
Sana ne?
Allah Allah. Oha. Maşallah bizim elimizde bu kadar bilgi belge yok ha. Ha bak. Şurada bir video var, ona girsene.
Ne videosu ya? Dur bir dakika.
Ya şu videoya gir ya.
Buna mı?
Ha. Ha gir gir.
Sesini de açayım mı?
Aç. Bunda bir şey yok ki. He. Allah belanı vermesin ha! Allah belanı vermesin!
Ne oldu ya? Ne oluyor?
Korktun mu? Sen korktun mu?
Ya korkmadım ben korkmadım.
He? Sen korktun mu?
Dokunma bana.
Elim de acıdı ha.
Üf, dur neyse şu videolara da bakalım aşağıdakilere.
Uhu.
Film çekmeye mi geldin buraya? Abi bırak şunu ya. Oo.
Ne bu böyle ya?
Versene şunu. Ver ver ver. Biraz da ben çekeyim abi.
Sen şu daha deminki fotoğraflara bir gelsene. Onların biz bir ismini alalım.
Bunlara mı?
Ha, gir.
Ha evet bak burada varmış.
Tamam, sen yaz.
Söyle sen bana.
Vural Üstel, Merve Ateş, Berk Gündüz, Emir Önal.
Evet.
Ha, bir de Gülün Taşçı zaten.
İyi, bayağı bir şey bulduk.
Hı. Eda, bana da face açak mı?
Hı. Aç Harun, bana ne?
Sağ ol ya.
Ben şunları bir çıkartayım bari.